Herkese tekrardan merhabalar sevgili ikizler burçları, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Umarım çok iyisinizdir. Bugün on iki on sekiz Haziran haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Güzel, hayırlı, uğurlu, mutlu bir hafta olsun hepinize şimdiden. Bakayım ne var burada. Şimdi şöyle bir arkadaşlar göstereyim, bir bakın. Sonra hızlıca yorumlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu dışarıyı bir göstereyim. Şimdi şurada iki tane farklı gündeminiz dışarısında, daha doğrusu dışarıdan gelecek olan iki tane farklı durumunuz var. İkisinin de sonu var. Yani aa sonsuza kadar böyle mi gidecek? Ben bununla mı uğraşacağım dediğiniz bir şey değil. Başlayıp bitecek. İşte başladığı zaman bittiği zaman belli olan bir durum var. Şimdi şuraya bakarak öncelikle misafirleriniz gelebilir. Siz de işte bir hafta kalacağız biz, biz burada. Bakın zamanı belli, ne zaman geldiler belli. Buradan bakın başka bir yere gidebilirler. Yani bu şekilde zamanı olan bir durum var. Bu belli. İkincisi bakın yine toplu bir şekilde gelebilirler. Yani böyle bir ortam olabilir. Söz gibi, nişan gibi, e, düğün gibi ya da böyle bir mevlüt tarzında bir durum olabilir. Bakın bu şekilde bir topluca e, yapılacak olan bir e, durum var ve yine tarih, zaman, işte paraysa para belli, insanlar belli. Böyle bir durumunuz görünüyor. Görüşme mi yapacaksınız? İş görüşmem var. Kiminle, ne zaman, hangi saatte belli. Yani böyle bir durumunuz var. Bu arada bu olay bir anda gelişebilir. Çünkü farklı bir raydan çıkıp da oluşmuş bir durum olarak görünüyor. Yani aa beklemiyorum falan diyorsanız yani beklemek zorunda değilsiniz. Çünkü bir anda çocuğun gelmesi gibi bir durum. Yani beklenmedik bir olay olarak görünüyor. Bir de arkadaşlar bu kısma geldiğimde bakın burada bir Z harfi var. Z harfi varsa artık bir şeyler bitiyor ve sonlanıyordur. Sizin yolunuz bakın burada çok kısa. Yani tamamlamaya çalıştığın bir eğitimin mi var? Evet bunun sonunu getireceksin. Aa, okuyamıyorum, yapamıyorum, edemiyorum değil. Yapabilirsin. Onun dışında satamıyorum, satamıyorum, evimi satamıyorum, arabam var satamıyorum, satın alamıyorum. Bu şekilde bir olayın sonu artık geliyor ve sen bunu sevgili arkadaşım başarmışsın. Gördüğüm kadarıyla da hani şurayı baz alırsam üçte biri kalmış. Yani üçte ikisi gitmiş, artık üçte biri kalmış. Yani yüzde otuzluk bir ilerlemen kalmış. yüzde yetmişini sen halletmişsin. Belki de bunu duyman gerekiyordu. Bir şeylerin yüzde yetmişini halletmişsin. Birinin kalbine girmeye mi çalışıyorsun? Sen bu işin yüzde yetmişini halletmişsin. Böyle bir durum var. Dediğim gibi Z harfi artık bir şeyleri böyle mutlulukla, güzellikle, e, hayırlısıyla aslında e, sonlandırabilmeyi, E, kuvvetle ya da becerilerinizle bir şeyin sonucuna varabilmenizi de bir yandan anlatıyor. Ama en güzeli de zaten bir işi halledip tamamlayıp bitirebilmek. Kurs mu? İşte kursu bitirsin, alırsın sertifikanı. Böyle bir olay var.
Şimdi sevgili arkadaşlar şu kısma baktığımda birazcık bir düşünce bombardımanı içerisinde görünüyorsunuz. Yani o kadar çok belki düşünüyorsunuz ki düşünceleriniz sizi rahatsız ediyor ve çeşitli belki de baş ağrıları yaşayabilirsiniz bu hafta. Belki çok yoğun bir dönemden çıkma, yoğun dönemle bir boğuşma olaylarınız olabilir. Dediğim gibi birilerinin gelmesi gitmesi, işte sınav dönemim vardı, bunu tamamlıyorum, buna çalışıyorum. Bir şeyler artık bitmeye başladı ama ben en önemli dönemindeyim gibi bazı işleriniz olabilir. Belki hani düğündür, dernektir, mahkemelerinizdir, bir şey almak istiyorsunuzdur. Yani nasıl yapabilirim, nasıl alabilirim, yani nereden neyi kısayım ya da neyi nereden arttırayım? Yani böyle bir düşünce sistemi içerisindesiniz ve bu önceki zamanlara nazaran daha da yoğun bir şekilde görünüyor. Gerçekten zihniniz böyle inanılmaz çalışıyor. Sanki zihninizden böyle on tane yol çıkıyor. Her birinde de farklı bir şey düşünüyorsunuz. Sürekli bir şey yapma telaşesi içerisinde görüyorum bu arada sizleri de, onu da söylemek isterim. Bu dediğim gibi sizlerde birazcık baş ağrısı, göz ağrısı, boyun ağrısı, çünkü bu size çok net yansıyor. Boyun ağrısı ve yemekle alakalı biraz yeme bozukluğu diyeceğim. Bu şekilde bir geri dönüş yapma durumu var. Devam ettiğimde bir güzel balığınız var arkadaşlar. Bu balık oldukça diplerde gezen bir balık. Hanenin içerisinde sadece sizi değil bakın, hanenin diğer üyelerini de yine beraberinde mutlu edecek bir olay. Zaten beklenen bir sonuç açık söylemek gerekirse. Eğer ki bir şeyin sonucunu alacaksanız, bir kısmet bir yerlerden bekliyorsanız ve diyorsanız yani bunun sonucunda benim alacağım para bu, benim alacağım maaş bu. Yani belli ama daha bir sonuç yok. Biz işte evleneceğim, evet kişi bu ama daha yani bir şey yok, biliyorlar ama daha bir şey yok diyorsanız işte bebek gibi değil mi? Yani sınav sonucunda şunları bekliyorum ama daha belli değil. Yani sadece bekliyoruz. İşte bu beklediğiniz, enerji olarak çektiğiniz ya da az çok tahmin ettiğiniz, öngördüğünüz sonuçlar neyse sizin alacağınız ne konuda olursa olsun sonuçlar doğru. İşte ben beş seneye anca ev alırım diyorsanız işte beş sene sonra alırsınız. Ama dediğim gibi öngörüleriniz, düşünceleriniz bu dönemde, bu hafta özellikle bayağı kuvvetli görünüyor sevgili arkadaşlar. Bazı taşların tepesine çıkmış görünüyorsunuz. Şurada göstereyim. Bazı taşların tepesine çıkmış olarak görünüyorsunuz. Yani sabrınızla alakalı galip geldiğiniz bir olay var. Tabii ki herkesin sabrı gösterdiği durum farklıdır. Yalnız deyin ki ben Pınar, bir insan var, adam var, kadın var. Çok sabrettim. Çocuğum çok sabrettim. İşte bebek var, hala sabrediyorum. Bir olayım var, işte suçlu birisi var, yakalansın istiyorum, çok sabrediyorum. Başka bir olayım var, söyleyemem kimseye, çok sabrediyorum. Allah'a çok dua ediyorum. Ee, neye, kime inanıyorsanız, neye inanıyorsanız ona çok hani bekliyorum sabırla. Ee, dualarla bekliyorum dediğiniz, hala sabrediyorum dediğiniz bir olay varsa gerçekten sabrın sonu selamet, sabrın sonu aydınlık arkadaşlar. Ben sizi baya baya yukarıya çıkmış, hatta tabiri caizse yani umduğunu bulmuş bir kişi olarak merdivenleri de çok güzel bir şekilde çıkmış olarak zirvedeki bir kişi. Bakın hatta zirvede yalnızsınız. Daha sonra karşılaşacağınız insanlar yok değil şurada. Ama şu an için vardığınız noktada belki kendiniz için en iyi noktadayım, çocuğunuz olabilir, en iyi noktada, çok iyi bir noktada çalışıyor, iyi bir yerde çalışıyor, kötü değil, iyi bir yerde çalışıyor. Bence şu anda gayet iyi, gayet yukarıda, kendi hayatının zirvesini yaşıyor ee, dediğiniz bir durum var. Ama daha bu kişinin yolu var mı? Evet var. Devam ettiğimde hayatınızda bir hızlanma dönemi görünüyor arkadaşlar. Yani oturayım da iki saat ben düşüneyim, hiçbir şey yapmadan durayım diyecek kadar bir boş zamanınız kesinlikle yok. Bu hafta dediğim gibi bakın bir çekim enerjisi çalıştırıyorsunuz. Düşünün ki elinizde bir asa var ve bu asa sürekli siz hayattan ne almak istiyorsanız bununla ilgili enerji çektiğinizi düşünün. Yani böyle bir şeyler üzerinize çok topluyorsunuz. Bu kadar enerjiyi üzerinize topladığınız dönemde yani isterseniz çok dua edebilir, isterseniz dua edebilirsiniz, isterseniz okuma yapabilirsiniz, e, auranızı temizleyebilirsiniz ki bununla ilgili muhtemelen bu yayınlanana kadar bir video paylaşır mıyım, paylaşmaz mıyım bilmiyorum. Ama muhtemelen bunlardan sonra bir aura temizleme videosu paylaşacağım. Mutlaka izleyin. Çünkü hem artıları çektiğiniz gibi hem de eksileri çekebilirsiniz. Amatist kullanın. Ee, İkizler burcuysanız benim gibi <laughs> aquamarin kullanabilirsiniz bu dönemde. Yani bol bol kullanmaya özen gösterin arkadaşlar. Çünkü diyorum ya, paratoner gibisiniz. Her şeyi hayatınıza çekiyorsunuz. İyisini de negatifini de. Her türlü şeyi çektiğiniz bir dönemdesiniz. Birazcık aşk konusunda arkadaşlar kendinizi sanki geri çekmiş gibi görünüyorsunuz. Çocuklarınız varsa evet seviyorsunuzdur illaki. Ama kendinizi yine birazcık geri çekmiş olduğunuz bir dönemden biraz daha ön planda görünüyorsunuz. Yani daha böyle onlarla haşır neşir, daha çok onların sorunları varsa problemleri bunlarla daha ilgilisiniz. Önceki zamanlara göre daha belki hassas davranmaya çalışıyor olabilirsiniz. Elinizde şöyle yapıp tuttuğunuz bir şey var arkadaşlar ve birilerine sanki göstermek istiyor gibisiniz. Bakın şurada göstereyim. Şurada bakın elinizde şöyle yapmışsınız, bir şey taşıyorsunuz. Sanki bebek taşıyorsunuz ve burada iki kişi var, ana baba gibi sanki onlara gösteriyorsunuz. Belki de çocuğunuzun, belki de sizin bir başarınız var. Yani bir çocuğun başarısı ve ebeveynlerine, annesine, babasına göstermek istiyor. Böyle bir kanıt durumu var. Yani kendini kanıtlayabilmiş bir insan var. Hem de yani bir şey var ki, bir sonuç alınmış ki bunu kanıtlayabiliyorsunuz. Yani bu çok çok ayrı, bu çok çok güzel bir durum. Bir de sizinle şunu paylaşacağım. Arkadaşlar şu kısımda Sanki yüzüne kar maskesi takmış gibi, hani böyle hırsızlar takar ya kar maskesi. Aynı onun gibi bir durum var. Şimdi yerine konumuna baktığımda da geçmişe tekabül ediyor. Bu tarafta çünkü. Geçmişe tekabül ediyor ve sol tarafta. Yani geçmişte sizden e, özellikle de maddi anlamda bir şeyler almış olan birileri varsa, bu kişilerle ister istemez bir bağlantı kuruyorsanız tamamen bağlantının koptuğu bir dönem. Yani şu şirket var, her gün önünden geçiyorum işte, ya da ev sahibim var, paranın üzerine yatıyor, kiracı var, işte paranın üzerine yatıyor, vermiyor, maaşımı ödemiyor. Yani buradaki kişilerle almanız gereken bir para varsa ya da ödenmesi gereken bir şey varsa ödeyip alıp satıp komple bir e, aranızdaki ilişkiyi neredeyse bitirme durumunuz var. Yani para, borç gündemleri bir tık kapanma süreci içerisine giriyor diyebilirim. Karşı taraf da birazcık rahatsız bu konuyla alakalı. Şimdi buraya bir bakalım. Güzel, iç kısım akıyor. Sürekli böyle kendinize dert edindiğiniz, durup durup düşünün sonra tövbe tövbe belki dediğiniz bir şey var. Yani e, aklınıza takılan bir olay görünüyor ama akıyor, geçici. Sadece dönemsel olarak endişelendiğiniz bir olay olabilir. Sizlerin adında soyadında E T harfi olanlar varsa, sizlerin çok inişli çıkışlı olduğunuz bir dönemden artık belirli bir noktada kaldığınız, ki temin de zaten kendiniz de gördünüz, yani gösterdim. Yüksek bir noktada kalındığı bir dönem. Yani bir maaş, bir kazanç mı var? Bir süre en azından yüksek notalarda gidiyor. Bir aşk mı yaşanıyor? Bir süre en azından yukarılarda ilerlemeye devam ediyor. Tabii ki bu ritimde kalabilmek bir o kadar önemli. Hem sevdiğiniz hem sevmediğiniz insanların olduğu bir topluluğa e, girme durumunuz var ki yeni ortamlarda görebilirsiniz. Şurada bir tane mantarınız var sevgili arkadaşlar. Mantar şanstır. Şanslı olduğunuz bir dönem. E, ama bir o kadar da sağlığınıza dikkat etmediğinizi ifade ediyor. Birazcık sağlık, biraz kilo almış gibi görünüyorsunuz ki çok da düşünüyorsunuz bir şeyleri. Bu arada niyetinizi tutun. Çok düşündüğünüz için vesaire birazcık sağlık konularının görünmesi, dediğim gibi baş, boyun, gözlerde, vücutta kilo alma olarak, bir ağrı olarak bir şeyler yaşayabilirsiniz, onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar niyetiniz bayağı iyi aktı. Çok daha hızlı aktığını söyleyebilirim. Ne dilediyseniz inşallah hayırlısıyla gerçek olsun diyorum. Dediğim gibi toplu ortamlarda, topluluklarda bayağı popüler görünüyorsunuz. İyi anlamda söylüyorum. Ve hanenin içerisi çok çok daha temiz görünüyor eskiye nazaran. Dediğim gibi zaten aileyle daha da ilgilendiğiniz bir dönem. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel düşünce ve fikirlerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalınız. Bay bay.